Oyuncular için mükemmel bir ortam. Böyle önemli müsabakalara her stadyumun ev sahipliği yapabileceğini söylemek mümkün değil. Dünya ünlü Old Trafford stadındayız. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Manchester United Trabzonspor'a karşı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Lamine Yamal. Messi. Pasını verdi. Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve şut! Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Cristiano Ronaldo. Şut şansı. Gol! Trabzonspor'un golü. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
After 17 minutes is Lionel Messi.
Trabzonspor 1-0 öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Lamine Yamal. Kaleyle karşı Lamine Yamal. Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Lamine Yamal gerçekten de inanılmaz bir yeteneğe sahip. İzlerken insanın kalbini kıpır kıpır yapıyor.
Alexander Arnold. Lamine Yamal. Beckham.
Caicedo. Cristiano Ronaldo. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir Cristiano Ronaldo. Ve gol geliyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer after 36 minutes is number 7, Cristiano Ronaldo.
Trabzonspor cevapsız kalan iki gol attı. 2-0.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşı.
Büyük şans. Top bir şans daha. Savunma rahat bir nefes alıyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Manchester United için güzel bir karşı atak şansı. Cristiano Ronaldo. Şut mu geliyor? Vuruyor. Durdurak bilmiyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor.
Goal! After 45 minutes is number 8, Savinho.
Çok güzel vurdu.
Trabzonspor büyük bir üstünlük kurdu.
There will be 3 minutes added time.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Trabzonspor maçı kontrol eden taraf 3-0. İkinci yarıda birlikteyiz. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Valverde, Cristiano Ronaldo, Van Dijk başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Güzel okudu. Çok önemli bir müdahale. Skor 3-0. Henüz bir değişim sinyali de görmedik. Cristiano Ronaldo.
The attendance for this match was 72,306.
Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Ve atakları şimdilik sona erdi. İlerlemenin yolunu buldu. Ve şut geldi. Ve top ağlarda. İstediğini alıyor. 20. golünü attı. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
The goal scorer after 66 minutes is number 19, Yamal.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. İyi okudu. Etkili bir hamle. Lamine Yamal takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Messi
Substitution on the field, number 19, Yamal.
kullanacakları ikinci korner bu.
Coming on the field is number 18, Phil Foden.
Ani bir kontratak şansı. Önü açık. Mbappe. Messi. Donnarumma güzel yakaladı. Gerçekten etkili bir baskı.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her...
Lamine Yamal. Çok güzel bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Goal! After 84 minutes is number 19, Yamal. Substitution on the field, number 10, Messi.
Manchester United ard arda değişiklikler yapıyor.
Number 9, Mbappe. Coming on the field, number 22, Ribery.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Number 8, Son Heung-min.
İsabetsiz bir pas. Caicedo. Heung-min Son. Aradan bir pas. Ribery. Roberto Carlos.
4 added minutes has been indicated.
Heung-min Son topu kapıyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Roberto Carlos. Heung-min Son. Ve şut! Etkileyici bir gol. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Buraya kadar maç bitti. Karşı